Kusursuz bir yuvarlaktan havuzda dönen eşyalara, karşınızda Minecraft'ın en rahatlatıcı deneyimleri. Fakat videoyu geçmeden önce kanalımızı izleyenlerin %99'u hala kanalımıza abone olmamış. Biliyorsunuz 400 bin abonelik kanalım çalındı ve bu beni gerçekten çok üzdü. Tekrardan hızlı bir şekilde 400 bin aboneye ulaşmam için kanalıma abone olursan beni çok mutlu edersin. Bildirimleri de açarsan yeni videolardan ilk sen haberdar olabilirsin. Eğer video hoşuna giderse aşağıdaki beğeni tuşuna basabilirsin. Ayrıca yorumları yuvarlak ile ilgili yorum yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. İyi seyirler. İlk olarak burada bir Warden'ımız var ve biliyorsunuz ki Warden'ımız uzaktan saldırmaya çalıştığında bir Sonic patlama yapıyor ve çok güzel bir partikülü çıkıyor. Peki ya burada tonlarca Warden olsa ve hepsi aynı anda Sonic patlama yaparsa ne olur? Evet, geliyor. Oh, <laughs> bir dakika, hiçbir şey göremedim. Ne oldu? Oh! <laughs> Oha! Ben şu ana kadar gördüğüm en rahatlatıcı şeylerden biriydi ama daha bitmedi. Tamam, Warden'lar bayağı bir rahatlatıcıydı fakat hiçbiri bu bambu dünyasındaki tüm bambuları kırmak kadar rahatlatıcı olamaz. Ki bundan daha rahatlatıcı olan şey ise bunu tepeden izlemek. Evet, bunu kesinlikle denemelisiniz. Sadece kendinize bambudan bir dünya yapın ve elinize bir kılıç alın ve şu bambuların kırılma seslerini dinleyerek birazcık rahatlamayı deneyin. Peki acaba tüm dünyayı Sculk ile kaplamak istesek bu nasıl görünürdü? Bu diğerlerine göre biraz daha yavaş bir işlem ama gerçekten rahatlatıcı olduğunda hemfikir olabiliriz. Evet, şu an gece yaptım ve çıkan partiküller bayağı iyi duruyor ve gece yapınca da ayrı bir rahatlatıcı oluyormuş. Evet, bu bayağı rahatlatıcıydı fakat bu videoda yapacaklarım kadar değil. Bu gördüğünüz içine bir sürü güzel eşya koyulmuş bir sandık. Ya bu sandığı kopyalarsak ve birazcık zaman ayırıp buradaki her yeri bu sandıktan koyarsak ne olur? Tamam, şimdi zor olan kısmı bitirdik ve rahatlatıcı kısma geçebiliriz. Tek yapmanız gereken buradaki tüm sandıkları kırmak ve gerçekten bayağı güzel oluyor bu. Bu sandıkların hepsini kırarsanız etrafta böyle güzel eşyaları görebiliyorsunuz ama en rahatlatıcı kısmı bu değil. Çünkü asıl rahatlatıcı kısım bu eşyaların hepsini toplamak ve o sesi dinlemek sadece. Bu eşyaların sesini toplamak gerçekten çok rahatlatıcı hissettiriyor ya. Bunu saatlerce yapmaya devam edebilirim gerçekten. Yapabileceğiniz bir başka şey ise öncelikle bir shulker'ın içine bu şekilde netherite zırhları dizmek. Ardından bu shulker'ı alıyorsunuz ve bu şekilde böyle bir lav havuzunun üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonrasında ise tek yapmanız gereken şey bu shulker'ları kırmak ve sadece izlemek. Oo, yalan olmasın, bu gerçekten bayağı havalı bir görünüme sahipti. Eğer bir komut bloğu kullanarak böyle bir sınırsız blok koyarsanız ki kırdığım zaman gördüğünüz üzere hemen yenisi ortaya çıkıyor. Daha sonrasında yanına tekrardan böyle bir komut bloğu koyup kendinize sürekli olarak bir canlı bir kazma verirseniz, buradan bunu kırmaya başlarsanız gerçekten çok rahatlatıcı bir sesi ve görüntüsü oluyor. Bunu istediğiniz kadar sabah kadar yapabilirsiniz ve bu sesi dinleyebilirsiniz. Bazılarınıza rahatsız edici gelebilir ama bir dakika, ne oluyor, ben kazma mı kutuyorum? Bu gördüğünüz şey Minecraft'ta gerçekten çalışan bir bataklık ve bu gizli formülü kullanarak bu bataklıktan yapabilirsiniz. Öncelikle içerisini tamamen ruh kumuyla doldurmanız gerekiyor. Ardından bu ruh kumunun üstüne tek tek sularınızı koymanız gerekiyor ama unutmayın her yere koymaya çalışın. Daha sonra bu suyun üstüne de her yerine örümcek ağı koymalısınız. Ardından artık tek yapmanız gereken buranın üstünü kumlarla doldurmak ve düşmeye hazırlar. Ve şimdi gelip bu tabelayı kırabilir ve bu kumun aşağıya doğru çöküşünü izleyebilirsiniz ve karşınızda kumdan bir bataklığınız var ve içine düşmemeye dikkat edin, yoksa gerçekten içinden çıkamazsınız. Yani bu Minecraft'ta nasıl böyle bir şey olabiliyor hiç anlamadım ama gerçekten güzel duruyor. Eğer Minecraft'ta tonlarca mob öldürmeyi seviyorsanız işte size yapabileceğiniz rahatlatıcı bir taktik. Öncelikle böyle bir cam kavanoz yapıyorsunuz. Ardından üstüne böyle bir komut bloğunu koyuyorsunuz ve sadece vermeniz gereken komut da zombi spawnlamak oluyor. Ama bunu tekrar ve hep açık olarak yapmanız gerekiyor. Ve zombiler artık bu şekilde ölmeye başlıyorlar. Hayır, yapmam gereken bu değildi, bir saniye. Bu kavanozun içine böyle bir sürü zombi spawn edebilirsiniz ve bunları tek bir vuruşla öldürmek gerçekten çok rahatlatıcı oluyor. Sadece kılıcınıza keskinlik ve süpürücü kenar büyüsü basmanız yeterli olacak. Peki acaba bu kavanozu daha da geniş yapsak nasıl olur? Oo, bu daha iyiydi bu arada. Kesinlikle bu şekilde geniş yapmalısınız. Ayrıca bu level'ları toplamak da ayrı güzel bir ses veriyor ki bunu da denemelisiniz. Onlarca mob öldürmemin bir başka zevkli yanı ise arbalete delme büyüsü basmak ki bu sayede bunu bu şekilde attığınız zaman arda arda bayağı bir mob öldürmenizi sağlıyor. Fakat bu yeterli değil. Sadece 4 tane öldürebiliyoruz. Peki ufak bir hile yapıp arbaletimize delme 255 level verirsek tamamdır. Şimdi bu köylüleri öldürme zamanı. 3, 2, 1 ve evet, en sona kadar ulaşmadı ama bence gayet rahatlatıcıydı. Bir tane daha denemek istiyorum. Evet, bayağı bir gitti ve gerçekten iyiydi bu. Peki ya bu dünya sınırına kadar giden bitkileri kırarsak ne olur? Tamam, öncelikle bundan başlayalım. Evet, şu an bayağı bir bükük sarmaşık yağıyor. Fena değildi bu aslında ama çok da iyi diyemeyeceğim. Bir de kaktüsü deneyelim. Evet, kaktüsünki bayağı iyiydi bu arada. Bak hala yağmaya devam ediyor ve gitmeye de devam ediyor. Peki ya şeker kamışını da denesek? Bir yerden sonra sesini duymuyoruz ama <laughs> oha, gökten bir sürü bitkiler yağmaya başladı. Tamam, peki ya bu sarmaşık mı her neyse, bunu da bir de denesek bakalım. Evet, bu da fena değildi aslında. Hala gitmeye devam ediyor ve hala bir şeyler yağmaya devam ediyor. Dur artık. Ve son olarak bambuda deniyoruz. Oo. <laughs> Bunun sesine bayılıyorum ya. Sanırım aralarından en iyisi yine bambuydu. Ve böyle izlemesi de bu arada ayrı bir rahatlatıcı değil mi sizce de? Peki ya acaba dev bir dripstone, yani sivri damla taşın düşmesi acaba nasıl bir ses çıkarır? Tamam, şimdi buraya zamanlayıcımızı ayarladık ki sesi çıkacak sesleri kaçırmayalım. Hemen hızlıca aşağı inmem lazım ki duyabileyim. Evet, zamanlayıcımız şu anda çalışıyor. Sadece beklememiz var. Ve başladı, evet. Oha! Gittikçe daha da hızlanıyor ve sesler bayağı iyi çıkıyor şu anda.
Cidden şu gittikçe daha da hızlanma olayına bayağı bir bayıldım ben. Görünüşe göre eğer bir sürü end kristalini iç içe koyarsak bayağı bir rahatlatıcı oluyormuş. Tabii ben bunu şu anda yapamıyorum çünkü sadece bir tane koyabiliyorum. O yüzden bunu komutla deneyeceğiz. Tamamdır, sanırım bu komut sayesinde olacak. Bakıyoruz ve evet, gerçekten de hepsi iç içe girmiş durumda ve bayağı iyi duruyor. Yani bunun Minecraft olduğuna inanmak bile bayağı bir güç. Peki acaba buna dokunsak ne olur? Yapabileceğiniz bir diğer rahatlatıcı şey ise sculk sensörlerini bu şekilde dizmeniz gerekiyor. Daha sonrasında aralarını da TNT ile doldurmanız gerekiyor. Şimdi en rahatlatıcı bölümüne geldik. Buraya bir tane eşyamızı bıraktığımız zaman böyle çok rahatlatıcı bir sanki Wi-Fi veya böyle bir durdurma efekti gibi bir şey çıkıyor. Ve evet, patlayacağını unutmuştuk. Ama olsun, yine de rahatlatıcıydı. Biliyorsunuz oyunda bir sürü partikül var ve bu oyunu çok daha güzel kılıyor. Peki bu partikülleri kendiniz de ortaya çıkarabileceğinizi biliyor muydunuz? Oyunda istediğiniz partikülü ortaya çıkarabilirsiniz ve gerçekten çok rahatlatıcı oluyorlar. Ve bu benim favorilerimden bir tanesi tabii ki de bu kiraz ağacı yapraklarının partikülleri ki gerçekten çok güzel duruyorlar. Şuna baksanıza. Tabii ki bunu birçok farklı partikülle yapabiliyorsunuz. Mesela isterseniz arkadaşlarınızı korkutmak için bu şekilde sanki böyle bir lav efekti veya patlama efekti gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Ya da isterseniz bu şekilde ağlayan obsidyen partikülleri bile kullanabilirsiniz ki bunlar da bayağı güzel ve rahatlatıcı duruyorlar. Minecraft'ta aslında bu şekilde kusursuz bir daire yapabiliyorsunuz. Ve bunu isterseniz kum bloğuyla, isterseniz Ender Pearl'le, hatta isterseniz elmasla bile yapabiliyorsunuz ki bu oyunda gördüğüm en rahatlatıcı şeylerden bir tanesi olabilir. Eğer kendinize bu şekilde yere bir sürü sculk sensörü dizerseniz ve ardından üstüne bu şekilde demir tuzak kapısı koyarsanız artık kendinize havalı şekiller yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradan bir tane kartopu atın ve açılışlarını izleyin. Bir sürü farklı yere dağıtarsanız bu şekilde farklı farklı desenler yapabilirsiniz. Ki bu bayağı rahatlatıcı duruyor. Ve yine kendinize eğer böyle bir sculk'tan küp yapıp üstüne de demir tuzak kapılarını koyarsanız bu şekilde 3 boyutlu bir görünüme sahip olabilirsiniz ki Minecraft'ta görmeniz gerçekten çok zor olan bir şey ve bayağı değişik duruyor. İnsanı gerçekten hipnoz ediyor ya. Sanırım yine buna saatlerce bakabilirim. Biliyorsunuz bu ametistlerin üstünde yürüdüğünüz zaman çok güzel bir ses çıkıyor ve bayağı rahatlatıcı oluyor. Ama bundan daha iyisini size söyleyeyim. Eğer kendinize bu şekilde bir ametist dünyası açarsanız siz yürüdükçe bu güzel melodiyi duyacaksınız. Ve eğer kendinize bir hız iksiri basarsanız bu şekilde hızlı yürüdükçe melodiyi daha sık duyabilirsiniz. Peki ya eğer kendimize sonsuz bir hız verirsek ne olur? Evet, melodiyi bu şekilde bayağı karışık bir şekilde duyabilirsiniz. O ne oluyor? Böyle melodiyi dinlemek yani rahatlatıcı mı emin olamadım ama buna siz karar verin. Sanki Mario müziğine benziyor. Eğer kendinize sadece bakır bloğundan oluşan bir dünya açarsanız ne olur? Bu şekilde bir dünya oluşturduğunuz zaman sadece ayarlarda slash tick rate'inizi bu şekilde 10.000 yaparsanız bakalım. Bu şekilde artık bakırların çok hızlı bir şekilde oksitlendiğini görebilirsiniz ve sanki bir virüs gibi etrafa yayılıyorlar. O kadar hızlı yayılıyorlar ki sanki çıkan görüntü bir dünya haritasına benziyor. Bir obsidyeni kırmak normalde dakikalarca sürebiliyor ve bayağı can sıkıcı olabiliyor. Tabii ki sağlam büyülü bir kazmanız yoksa. Eğer kendinize verimlilik 255'te bir kazma verirseniz bu şekilde istediğiniz kadar obsidyen kırabilirsiniz ve bu bayağı rahatlatıcı oluyor ki şuna bakın, her yeri kazıyorum sanki kum kırıyorum gibi. Ve tabii ki bunun aynısını madenlerde de yapabilirsiniz.
Bunu gibi kömür madeninde yaparsanız hem bir sürü kömürünüz olur hem de bu şekilde seviyeleri toplarken gelen seslerden bayağı bir rahatlayabilirsiniz. Eğer bir silverfish'e zehir iksiri atarsanız etrafındaki silverfish'leri de çıkarmaya başlayacaktır. Eğer kendinize bu şekilde bir enfekte yosun taş tuğlasından böyle bir blok yaparsanız ve üstüne birkaç tane silverfish koyup onlara da zehir iksiri atarsanız sadece geri kalanını kendiniz izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burası birazdan bir sürü silverfish de olacak. Bu bayağı güzel bir görüntüydü fakat gerçekten bayağı bir lag yaptı. Eğer kendinize bu şekilde dümdüz sadece topraktan oluşan bir dünya açarsanız buraya sadece çimen bloğu koyun ve ardından bu çimenlerin etrafa nasıl yayılacağını izleyin. Evet, bu bayağı rahatlatıcıydı fakat bundan daha iyisi de var. Eğer bunu daha eğlenceli bir hale getirmek istiyorsanız da bir tanesine miselyum, diğerine de normal çimen koyun ve ikisinin nasıl ayrı bir şekilde dağıldığını izleyin. Gerçekten gördüğüm en iyi şeylerden bir tanesi. Su Minecraft'ta gerçekten çok önemli bir şey çünkü böyle farklı bir suyla birleştiği zaman bu şekilde sonsuz bir su kaynağına dönüşebiliyor. Eğer kendinize bu şekilde bir su dünyası açıp buradaki suyu kaldırırsanız bu suların çok hızlı bir şekilde tekrardan birleşmeye başladığını görebileceksiniz ve eninde sonunda tekrardan aynı denize devam edecek. Evet, bunun oluşması da bayağı havalı duruyor. Eğer bir Creeper'a yıldırım çarparsa bu şekilde şarjlı bir Creeper'a dönüşüyor. Eğer kendinize bu şekilde bir çember yapıp ortasına da bu şekilde paratoner koyarsanız ardından içini Creeper'larla doldurursanız artık sadece buraya bir yıldırım çarpmasını bekleyebilirsiniz. Veya sadece bir mızrak da atabilirsiniz diyecektim ama gördüğünüz gibi bu şekilde hepsi şarjlı oluyor ve tekrardan yıldırım çarptırırsanız hepsi birden ölüyor. Minecraft'ta kendinize bir eşya havuzu yapabiliyorsunuz. Öncelikle şu şekilde 4 tane bloğu kırın ve ardından her tarafa 7 blok şeklinde kırmaya devam edin. En son bu şekilde bir görüntüye sahip olacaksınız. Şimdi tek yapmanız gereken her uca bir tane su bırakıyorsunuz ve ardından sadece bir tane uca şu şekilde eşyanızı bırakın ve burada nasıl döneceğini izleyin. Buraya bu şekilde güzel güzel madenler veya eşyaları bırakın ve artık burada nasıl döndüklerini izleyebilirsiniz ki gayet havalı duruyor. Gerçekten Minecraft'ta gördüğüm en havalı şeylerden bir tanesi olabilir. Şimdi birazcık deneylerimize ara verelim ve şu yapılan harika Minecraft illüzyon dünyalarına bakalım. Bu gördüğünüz Bosca Wings adlı bir Minecraft oyuncusunun yaptığı rengarenk yüzükler ve spiraller ve bu şekilde harika gözüküyorlar. Ve eğer içinden bu şekilde geçmeye başlarsanız da çok güzel bir illüzyona sahip olabiliyorsunuz ki ben bayağı bir şaşırdım. Bir insan nasıl bunu Minecraft'ta üşenmeden yapabilir bilmiyorum ama gerçekten yapan arkadaşa helal olsun, bayağı havalı bir illüzyon olmuş. Bir başka Minecraft oyuncusu Emiok adlı oyuncu tarafından yapılan bu gökkuşağı spirali de yine diğeri gibi bayağı havalı duruyor ve eğer bu şekilde içinden uçmak isterseniz de gerçekten bayağı hoş bir görüntüye sahip olabiliyorsunuz ki yine benim favorilerimden bir tanesi oldu. Yani sadece oyunu açıp saatlerce şurada uçabilirim. Bu da yine benzer bir şekilde aynı oyuncu tarafından yapılmış bir değişik bir illüzyon. Tam buna anlam veremedim nasıl olduğuna dair ama buradan bu şekilde bir ev yapmış ve buradan böyle aşağıya indiğiniz zaman şurada bir tane stronghold görebilirsiniz. Bir nether portalı var. Burası aşağıya gidiyor gibi duruyor fakat aslında yukarı gidiyor. Tam anlamadım. Bunu nasıl yapmış lan bu adam? Nasıl yaptığını bilmiyorum ama gerçekten bayağı havalı duruyor. Bu ise yine bir başka Minecraft oyuncusu Alice Adlı kişinin yaptığı değişik bir üçgen illüzyonu ki baktığınız zaman buradan aşağı gidiyor gibi duruyor fakat buradan aşağı gidiyor, buradan aşağı, hiç anlam veremedim buna. Ama uzaktan baktığın zaman bayağı bir havalı duruyor. Acaba bu kuvars bloğundan yapılmış üçgeni kuma çevirirsem ne olur? Bunu sakın denemeyin. Bu gördüğünüz ise AdamXAP adlı bir oyuncu tarafından yapılan değişik yine bir Minecraft illüzyonu. Bu şekilde buradan aşağı indikçe aynı yere iniyormuşsunuz gibi oluyor ve şöyle yakından bakarsak da sanki bloklar küçülüyor gibi duruyor. Aynı şekilde buraya da yine bir illüzyon yapmış. Yani tam olarak nasıl yaptığını, ne olduğunu anlamasam da bakması bayağı bir rahatlatıyor. Tamam, şimdi kendimize sadece kumdan oluşan bir dünya açalım ve ne olacağını görelim. Tamam, şu an bir şey olmadı. Sanırım bir tanesini kırmam gerek. Oo, bir dakika, bu bayağı iyi gözüküyor ama çok kasmaya başlıyor. Tamam, kasmadan önce birazcık bakabiliriz sanırım.